Ustam kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba.
Palabıyık'a nereden çıkabilirim?
Direkt şu yol Palabıyık'a gidiyor.
Yol güzel mi?
Abi Restabze yol.
He.
Başka yol yok bu yanda.
Kaç kilometredir? 3 var mı?
Ancadır var yoktur o civarda anca.
Tamam abim, eyvallah. Hadi kolay gelsin. Gülmez oldu, gülmez oldu. Yar bu yüzüm gülmez oldu. Sen gittin ay ay ay. Yar bu yüzüm gülmez oldu. Sardım sarmaz olaydım. Oh, yeter bu kadar. Karga gibi kaklıyoruz ya. Yanlış anlamayın, köpekler için köpek. Şu odunu köpekler için aldım. Anıt bir ağaç var, evet, anıt ağaç, aynen. Çam Dede diye bir anıt bir ağacı ziyaret edeceğiz şimdi hep beraber. Şu an Çorum merkezde Palabıyık köyündeyim. Palabıyık köyünün hemen yakınlarında. Zaten Palabıyık köyü arazisi içerisinde. Gelin hep beraber ziyaret edelim. Bu köy Ankara-Samsun karayolu üzerine karayoluna yaklaşık 3-4 kilometre mesafede yakın bir köy. Çorum Palabıyık. Sizinle paylaşmak istedim. Böyle çok harika yerler var Çorum'da. Evet, satılmış Özmen hayratı demiş. Şöyle içeride de tandır gibi bir şey var ama. Yani burada bakın semaver bile var. Tebrik ediyorum ya Palabıyıkları. Gerçekten. Bıçak var, su var. Şurada ateşinizi yakarsınız ısınmak için. Gerçekten bakın ekmek tahtası bile var yani. Köylerde kullanıyorlar ya. Bakar mısınız? Vallahi.
Harika. Patria küçük kalıyor arkadaşlar. Şöyle bir yanına geçeyim. İşte bu kadar büyüklüğü. Ha bu arada çok özür dilerim. Şunu köpeklerden korktuğum için aldım. Asla onlara zarar verme gibi bir niyetim yok. Kusura bakmayın. Büyüleyici. Muhteşem bir güzellik. Burayı Çorumlu hemşerilerimin tanımasını, görmesini istiyorum. Çorum Palabıyık köyünde Çam Dede diyorlar. Bak, devasa Çam Dede. Bugün Çorum Palabıyık köyündeyim arkadaşlar. Öyle kısa bir bisiklet sürerken Kavacık'tan doğru, İçeridere'den Kavacık'tan doğru Palabıyık'a gelirken Çam Dede ile karşılaştım.
Yürüyüşler
Çam Dede bildiğiniz üzere anıt ağaç, anıt ağaçlardan bir tanesi ve gerçekten Türkiye'de görüp görebileceğiniz en eski, en büyük çam ağaçlarından bir tanesi. Ve yanımda muhtarımızın annesi
var. Ceyhan, Göcen.
Ceyhan teyzemiz var. Evet, Ceyhan teyzemiz şimdi bize birkaç Çam Dede ile alakalı bildiklerini aktarmaya çalışacak bize. Kendisini dinleyelim. Çam Dede ile alakalı ne biliyorsunuz? Çam Dede nedir?
Çam Dede benim bildiğim kadar 700 yıllık bir anıt ağaç.
Hı hı.
Çam Dede.
Hı hı.
Oraya herkes kurban keser, çocuğu olmayanlar gelir.
Hı hı.
Ayağında sinili olup da, kör sinili olup da şeydenler oluyor. Ağacını kırıyor, ona faydası oluyor. Bilmiyorum işte öyle diyorlar.
Peki.
Benim bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Yani Çam Dede'de bir mübarek bir kişi mi, yatır var mı yoksa ha, yatır var.
Yatır var. Yatırmış işte benim bildiğim gibi.
Ha, anladım. Hı hı.
O şimdiki o bir tecik şöyle bir dalını vermez. Bir mozağını götürsen o geri getirttirir.
Hı hı. Hı hı. Allah Allah.
Vallahi öyle derler.
Hı hı.
Bilmiyorum, bu kadar biliyorum ben de.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Pek şey etmiyorum da.
Muhtar Bey'in ismi Önder Göçen'le de görüşelim.
Önder Göçen. Barış.
Palabıyıklar Derneği'ndeydi, doğru mu?
Ha.
Tamam.
Şimdi o Zaten belediye orayı yaptırayım diye geldi gitti şey etti.
Hı hı.
Park yapalım.
Evet, tanıtalım.
Kurbanını kesenler gelsin orada şey etsin diye.
Evet.
Hem de çok şey geliyor oraya misafir.
Hı hı. Misafir mi? Evet.
Geliyorlar orada oturuyorlar, duruyorlar, yiyip içiyorlar. Aslında çok iyi yer de.
Evet.
Etrafında benim oğlum ağaçlandırayım diyor.
Evet, çok çok iyi olur.
Etrafını çevirelim diyor.
Çok kesinlikle.
Bilmiyorum işte, imkanı yok kendinin.
Evet. Yani aslında şöyle ki Çorumlu hemşehrilerimizin, yöremizin bu güzel ağacı, bu anıt ağacı tanıması, bilmesi gerekiyor. Aslında Palabıyık Köyü'nün de tanınması, bilinmesi gerekiyor. Gerçekten çok eski köklü kültüre sahip bir köyümüz.
Tabii. Şimdi o eski yolda yapılsa oradan ağrı daha güzel olur o ağacı şey etmeye.
Kesinlikle. Evet.
Hep bir ziyaretine gelenlere.
Tabii ki.
Çok güzel olur. Büyütmek isteyen işte imkanı olmuyor oğlanın.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz Ceyhan teyze.
Çok sağ ol.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol, o nasıl laf?
Çok teşekkür ediyoruz. Ne haber? İyi misin? He?